Nereye geldik oğlum? Ne gördün orada?
Burada.
He? Ne gördün orada oğlum? Gel bak burada daha güzeller var bu tarafta. O tarafa git. Orada daha güzelleri var. Hadi oğlum bu tarafa gel. Orada hiç sana göre bir şey yok.
Çocuklar orada.
Nerede? Ne gördün? Ne buldun? Bir şey bulamadın mı daha? Koskoca marketten. Ha? Ne yapacaksın oğlum? Salça onlar, onlarla bir işin olmaz senin. Çikolatalar bu tarafta gel. Yanlış yere bakıyorsun sen. Sen çikolataları yanlış yerde arıyorsun. Hı? Ezan okunuyor. Onlar da sünger, bulaşık süngeri. Ne yapacaksın onu? Bir işine yaramaz o senin. Koy yerine, aferin. Buraya onlarda hiç sana göre bir şey yok. Sen yanlış yerde geziyorsun. Bu tarafa gidelim gel. Gel bu tarafa gidelim. Bu tarafta çikolatalar. Gel o tarafta. Çikolatalar o tarafta. Gel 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 koş. En sona kadar koş. Bu tarafa bu tarafa. Yanlış yere giriyorsun gene. Buradan geldin zaten. Bu tarafa. Mavi çikolata başka? Yoğurt da, yoğurt da alalım mı?
Tamam. Hayır, orada değil. Kasada açacağız oğlum onu. Hemen açmasana. Kasada ödeyelim parasını. Oo, hemen açtın. Hemen açtın. Bir tane daha alalım kasada ödeyelim. Gel yoğurtları alalım.
Hayır.
Tamam. Hadi gel yoğurt da alalım. Gel yoğurtlar buradaymış gel. Gel gel. Gel bana gel gel. Hadi gel. Hadi gel yoğurt alalım. Kağıdını ısırma dur. Kağıdını açalım onun kağıdını. Kağıdını açamadın onun. Dur kağıdını açayım kağıdını. Gel gel o zaman gel yoğurtlara gidelim. Gel yoğurtlara gidelim. Gel bak burada yoğurtlar var gel. Oğlum. Hı? Takıldın kaldın orada değil mi sen? Hı? Nereye gidiyorsun? Ne tarafa gidiyorsun?